Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Oyuncak Evi T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki miniş açılımı yapacağım. Ee, çünkü yeni bir ofisime yerleştim arkadaşlar. Küçük bir tane ofisim vardı. Şimdi biraz daha büyüdü. Ee, yani başka bir yere geçince daha büyüğü vardı. Oraya geçeyim dedim ben de. Onun için de iki miniş açılımı yapmak istedim. Bu yeni ofisimde ilk videom. İsterseniz e, minişlere göstereyim, yani paketlerini. Ama arkadaşlar e, açtığımı gösteremeyeceğim çünkü yanımda bir konuğum yok. E, şey kamerayı tutabilen hiç kimse de yok. Tek elle de çok zor oluyor, hatta imkansız bir şey. Ondan dolayı ama paketleri size gösterebilirim. Birinci paketimiz şöyle arkadaşlar. Böyle bir paketimiz var. İkinci paketimiz ise aynı şekilde böyle bir paketimiz. Şimdi ilk önce bunu açıp gelelim. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açtım. Tamamen boşalttım. Takısı çıkmış mı? Çıkmış herhalde. Evet arkadaşlar, şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet. Böyle bir tane minişimiz çıktı. Çok güzel, çok şirin. Onun böyle saklandığı yer. Ve onun bir de takısı var böyle. Şu kağıt zaten şey. Bu da böyle bir kağıt arkadaşlar. Bunu neredeyse zaten herkes biliyor. Onun için zaman kaybetmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi minişimi yakından göstereceğim. Böyle bir minişimiz var. Çok şirin, çok tatlı gerçekten. Bunun bana çıktığına inanamıyorum. Bir de şöyle saklandığı yer. Şimdi bu takısını da bu güzel minişimize takalım. Hemen de gelelim. Evet arkadaşlar, çok güzel, çok şirin bir tane minişimiz oldu. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu hemen buraya alalım. Netleştireyim. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir paketimizle devam edelim. Evet arkadaşlar, bunu da dökeyim. Ay çok güzel, çok şirin bir şey çıktı bana. Hemen şu kağıtlardan tekrardan kurtulalım. Ve minişimize bakalım. Şöyle netleştireyim arkadaşlar. Çok güzel, çok şirin bir minişim oldu.
Evet, bir de şöyle bir tane arkadaşlar süsü var. Şöyle de bir saklandığı yer var arkadaşlar. Hemen saklansın ona. Utandı bizden. <laughs> Böyle tek elimle acaba takabileceğim mi? Evet arkadaşlar, taktım ve gayet şirin oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel. Şimdi bunu da hemen şuraya alalım. Ay. Böyle arkadaşlar, e, miniş açılımlarının devamı geleceğini söylemiştik zaten. E, ve açmaya da devam edebiliriz inşallah. Evet arkadaşlar, miniş açılımımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlarda bulunmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.